Şimdi Fairrunner da starttaki yerini aldı. Beyaz bayrak kalktı. Start verildi ve dördüncü koşu başladı. Çıkışta sekiz numaralı Bekmez Kız bir buçuk boy kadar geride kaldı. Koşunun liderliğini iç kulvardan gelen bir numaralı Veritas ve yanındaki dört numaralı Bolcan paylaşıyorlar. Bir buçuk boy kadar geride beş numaralı BİSHAMON üçüncü sırada. Bishamon'ın hemen iki boy kadar gerisinde iç kulvarda dokuz numaralı Golden Bird var. Golden Bird'ün bir buçuk boy kadar gerisinde dış kulvarda yedi numaralı Medvina içinde. Bu metrelerde on bir numaralı Dan Hillson var. Dışına üç numaralı Fairrunner geldi. Onun dışına da altı numaralı The Buccaneer ve iki numaralı Stargate hamle yaptılar. bir buçuk boy geride on numaralı Seklik Bey'i. Yarım boy kadar içinde son sırada da sekiz numaralı Bekmez Kız sırasıyla bin dört yüz metre start yeri geçildi. bir numaralı Veritas'a geçti liderlik, fark iki boya kadar çıktı. İkincilikte iç kulvarda dört numaralı Bolcan var. Hemen dışında beş numaralı BİSHAMON yerini koruyor. bir buçuk boy geride dokuz numaralı Golden Bird. Golden Bird'ün hemen dışında yedi numaralı Medvina. Onun dışında üç numaralı Fairrunner. Onun dışında iki numaralı Stargate var. iki boy kadar geride altı numaralı The Buccaneer, dışında sekiz numaralı Bekmez Kız. bir buçuk boy geride on numaralı Seklik Bey'i. Son sırada kalansa on bir numaralı Dan Hillson. Safkanlar bin metre start yerini geçti. bir numaralı Veritas bir boy farkla liderliğini korurken ikinciliğe beş numaralı BİSHAMON sarktı. Şimdi dört numaralı Bolcan'ın yanından. Bolcan'ın bir boy kadar gerisinde üç numaralı Fairrunner dördüncü sırada dışarıda. Hemen içinde yedi numaralı Medvina bariyer dibinde. dokuz numaralı Golden Bird altıncılıkta, bir buçuk boy geriye sekiz numaralı Bekmez Kız geldi. İçinde altı numaralı The Buccaneer var. Daha sonra on numaralı Seklik Bey ve iki numaralı Stargate sırasıyla son altı yüz metre geçildi. bir numaralı Veritas düzlüğe çıkılırken de yarım boy farkla önde, dış kulvardan beş numaralı BİSHAMON yaptığı ataklarla bir numaralı Veritas'ta olan arayı azalttı. Bariyer dibine doğru dört numaralı Bolcan dalarken dışarıdan da yedi numaralı Medvina ve üç numaralı Fairrunner atağa kalktılar. Son dört yüz metre geçildikten sonra koşunun liderliğini beş numaralı BİSHAMON üstlendi. Bir boy kadar fark yaptı. Bariyer dibinden dört numaralı Bolcan'ın, daha geriden sekiz numaralı Bekmez Kız'ın, içeriden tekrar ortaya doğru çıkan bir numaralı Veritas'la dokuz numaralı Golden Bird'ün çabaları var. Son yüz geçilirken koşunun liderliğini sürdüren beş numaralı BİSHAMON bir buçuk boya kadar çıkardı. Farkı dışarıdan dokuz numaralı Golden Bird geliyor. BİSHAMON lider. Son yirmi lira liderliğini sürdüren beş numaralı BİSHAMON kazanıyor. dokuz numaralı Golden Bird ikinci, dört numaralı Bolcan üçüncü, sekiz numaralı Bekmez Kız da dördüncü oldu. Koşuyu beş numaralı BİSHAMON Akın Sözen'le kazandı.